Arkadaşlar merhabalar. Saros Deniz Kampı videolarımıza kamp hallerimizin 2. bölümüyle devam ediyoruz. İyi seyirler.
Orta Doğu ve Balkanların en güzel makarnası.
Bak bak.
Kuskus.
Antep tava. Sos. Kokusu muhteşem.
Ülkemizdeki ekonomik krizden dolayı eskiden balıklarla, etlerle, kebaplarla geçirdiğimiz öğünleri malum artık kuru bir makarna, yanında soğan ve onun yanında muhtelif ucuz ekipmanlarla geçiştirmeye çalışıyoruz ama onlara dahi paramız yetmiyor.
Evet.
Durumumuz kötü.
Kurban Bayramı'nda makarna. Karıştırma, karıştırma.
Tanju Bey, yağmur konusundaki durum nedir?
Bence yağmur tehlikesi geçti. Belki akşam biraz serpiştirebilir.
Ama şurada bir toplanmış kara bulutlar var.
İşte belli olmaz. Rüzgarın durumu önemli. Evet arkadaşlar, kampımızın 4. gününden merhabalar. 3. günün akşamı geç saatlerde, saat kaç diyeyim, 9, hatta biraz daha erken, 6-7 gibi gerçekten bir hava kapadı. Güzel de bir yağmur yağdı. Öyle tahmin ediyorum saat 11'e kadar aralıklı sağanak yağış şeklinde geçti. Biz de burada Saros Karaincirli'de kamp yapıyoruz. Islandık tabii. Bir arkadaşımızın çadırı su aldı. Onu başka arkadaşının yanına verdik. Diğer çadırlarda işte ufak tefek su almalar oldu ama iyi, iyi dayandı çadırlarımız. Burada başka çadırlar da var.
Onların bir kısmı yağmur başlayınca toparlandılar, gittiler. Bir kısmı halen burada ama eşyalar ıslanmış durumda. Şimdi bugün hava biraz kapalı, öğleden sonra açacak. İşte kalkanlar eşyalarını kurutmaya çalışıyorlar. Şimdi ben size biraz etrafı göstereyim. Ondan sonra güne başlayacağız. Henüz arkadaşlarım kalkmadılar. Uyuyorlar. Akşam da üşüdüler biraz. Şimdi burada mesela akşam 2 tane çadır vardı. Yağmur başlayınca arkadaşlarımız gittiler. Burada bir arkadaşımız var. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Ben tepeden çekiyorum alana. Çadırını topluyor. Şurada 3 tane çadır var. Onlar duruyor ama içinde kalan var mı bilmiyorum. Çünkü çadırda kalanların bir kısmı da araçlarına geçtiler. Şurada karşıda bir çadır var, görüyorsunuz. Eşyalarını çıkartmış kurutmak üzere. Şurada bizim çadırlar var. 3 çadırımız duruyor. Bir çadır bayağı bir su aldı. Oradaki arkadaşı aldık başka bir yere. Tepelerde gene çadırlar var. Bunların büyük bir kısmı çok fazla dayanıklı çadırlar değil ama işte yaz olduğu için kullanılıyor. Akşam bayağı bir rüzgar, yağmur olunca su almaları normal oldu tabii. Ama bugün öğleden sonra yavaş yavaş güneş açacak. Yarın daha iyi olacak. Böyle tatilimizi burada geçireceğiz. Şimdi ben etrafı gösterdikten sonra ateşi yakayım. Arkadaşlarım kalktıklarında ısınsınlar. Çayı da koyacağım. Şurada tahta parçaları var arkadaşlar. Gidince bunlar kaldı tabii. Bunları da alacağız. İşte burada kalıyorlardı. Yağmur başlayınca hepsi söktü gitti. Burada çöplerini bırakmışlar. İşte memleket hali böyle. Görüyorsunuz. Kampımızı yapıyoruz, kalıyoruz ama çöplerimizi buralarda bırakıyoruz. Görüyorsunuz. Yazık. Dün geldiklerinde burası tertemizdi. Çöp falan yoktu. Ama hali görüyorsun. Bakın çoraplarını bırakmışlar. Poşetleri bırakmışlar. Yemekleri, yani insan ne diyeceğini bilemiyor. Burası da aynı şekilde tertemizdi. Bakın görüyorsunuz. Her zaman nereye gitsek kamp yerlerinde böyle görüntüyle karşılaşıyoruz. Sularını içmişler, bırakmışlar. Yazık ya. Yazık. Yani sözün bittiği yerdeyiz. Görüyorsunuz.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Memleketin hali bu. Büyük çoğunluğun hali bu. Ufak bir azınlık etrafını temizliyor. Başkasının çöpünü de topluyor, öyle gidiyor. Ama bir kısmı da artık bunlara yaratık mı diyeceğiz, ne diyeceğiz bilemiyorum ki. Hayır.
Ben ne yapayım? Zorladım bana.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne var bu akşam menüde?
Türlü.
Ne türlüsü?
Türlümüz var bu akşam. Meşhur güveçte bir türlü.
Güveç, güveç.
Şöyle güveçimiz var.
Etli güveç.
Şöyle ortak yapım olunca belki daha çok lezzetli olacak.
Etli güveç.
Hepimiz farklı. Birimiz soğan doğruyor, birimiz patlıcan, birimiz kabak. Biraz kabuk bıraksam mı acaba?
Ne?
Kabuğu şey mi yapar?
Bilmiyorum.
Güvecin ağzına kadar dolduralım ya. Bütün hepsi.
Aynen aynen, baya malzeme var. Bak şurada şöyle bir sürü patlıcan, kabak falan var. Patates var. Sarımsağımız var. Soğanımız var. Biber çeşitleri iki çeşit var.
Bu kadar patates yetecek mi? Az değil mi?
Yok yok. Ha, Gülcan da şey getirmişti değil mi? Salça olarak.
Salça var.
O salça duruyor.
Salça koyacağız zaten içine.
Hı hı.
O yüzden domates salçası.
Aynen. Bir de et getirmiştim.
Duman.
Hı? Zaten bağırsağı aldık.
Aa, ben burayı da açtım. Burayı açmayacak mıyım?
Yok, fark etmez.
Tamam.
Şuradan diyafram var. Evet, ciğerler.
Ne yiyoruz bu akşam?
Balık.
Löminakop. Bu yörenin balığı herhalde bu. Beyaz parlak. Evet. Zarı almaya çalış değil mi? Diyaframı. Bunu.
Bir balık bile oldu.
Benim bıçak yetmediği için orayı paralayamadım. Bu sırt yüzgeçlerini almayalım bunu. Onu sevenler var mesela ben. Çıtır çıtır yenir bunlar.
Kanka tamam mıdır bu?
Tamamdır abi.
Şimdi bunu ızgarada yapacağımıza göre tabii ya bu piştiği zaman ayıklanıyor zaten. Evet. Gerek yok herhalde.
Balık biraz donmuş. Donuk olunca da iş kolaylaşıyor. Kılçıklar gitti. Kaldı mı ortalıkta? Kıyıya mı vurdular?
Kampımız sırasında zaman zaman sahilde yürüyüşler de yaptık. Bu yürüyüşlerimiz sırasında Umay arkadaşımızın akşam çok güzel bir gösterisine rastladık. Şimdi onu izleyelim.
İstanbul'dan sebzeler bitince mecburen köydeki tarlalara geldik. Şimdi son gün eksiklerimizi alacağız. Domatesimizi, kabağımızı, patlıcanımızı. Trakya malum buralarda çok domuz var. Onun için bahçelerin etrafı şöyle görüyorsunuz. <laughs> Bakın telle, elektrikli telle çevrili. Hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şeye karpuzunu
Olmuş ama o. Kırmızı tabii.
Ne kadar?
Değil.
Karpuzu.
Domates 12,5.
Hı.
4 kilosu 50 lira yapıyor. Karpuz kilo 5 lira.
Hı. Şey tamam alalım.
Ya buralarda fiyatlar İstanbul'dan çok pahalı ya. Niye öyle ya tarlada böyle? Sonra köylü isyan ediyor ya.
Maliyetler yüksek abi.
Biz de isyan ediyoruz.
Mazotun 30 lirayken ektik hepsini bir maliyet
Ne olacak bu işler?
Aydın'a sorayım ben kavun istiyor mu diye.
şeyini ya. Abi.
<laughs>
He?
Tayyip.
Doğru.
5, 3 lira.
<laughs>
Geçen sene 3 liraydı gübre, bu sene 15 lira.
Mazot geçen sene 7 liraydı, bu sene 26-27 lira çok.
30 lirada düştü yine biraz.
Sabah türlü için
Bugün düşüyor, yarın zam gelecek.
Ver 4 kilo domates koysun değil mi?
domates koyalım. Evet.
Çarpacaksın Semih'e.
Elektrik kapamadı mı?
Açık mı?
Ben ellemedim abi, kapamadım.
4 kilo domates çok değil mi?
Çok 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 bize 4. Biz şimdi bir bugünlük alacağız, bir de yarın için.
Yarın sabah için.
Hayır. Yarın yemek yemeyecek misin? Yemeğe koyacağız türlüye.
Tamam, o zaman hesaplayın, ona göre alın, eksik çıkmasın.
Orada da domates vardı 4 tane.
Onu şeye koyarsınız. Kahvaltıda menemen yaparsınız onları.
Ya al kalanını götürürsünüz eve be.
Şu kadar alayım.
Domates, kavun, karpuz burada, diğerleri diğer tarlada.
Türlüye.
Oradan alırsın biber patlıcan.
3. Bir de kahvaltı için alayım.
Orada mı baba?
Babam köye gitti.
He.
Diğerleri toplayacağız.
Salim de aramış da gidin bahçeye demiş.
Arayan çok da.
Salim dayıya da herhalde 3 kilo domates var Aydın abi.
Bahçeyi bilen yok. Bu ne kadar geliyor baksana.
He?
Kavun ne kadar?
Salim.
Bilgin.
3 tane koydum.
Seni mi aradın?
Babam var mı?
Arif babanın kutularını gördün mü?
He?
Buzbağı kutularını almış. Ne yaptın? Ne var bahçede? Domates olmuş mu?
Olmuş olmuş, domatesler güzel. O ne ya?
Versene kayısı.
Vallahi.
Ne yapıyorsun? Annene kalsın.
Var be. Bu ne? Senin bahçeden mi yoksa? Nerede?
Ne bu kargalar böyle ya?
Aa, kargalara bak.
Ne yaptın?
İyi ya. Gittik bahçeye. Burada. Şuradan toplayalım biraz o erik mi?
Toplasınlar mı? Ama üstlerden toplamaları lazım.
Yalnız onlar olmamış galiba Aydın.
Tepeye. Aynen.
Baktın mı sen buna?
Yani görüntüsü öyle.
Kim diyor abi? Alsana bakayım.
Bence olmamış gibi.
Ya abi bırak Allah'ını seversen. Bak
Yumuşak ama.
Çok çok var ama üstünde baksana.
Yani
Gel poşeti getirsene atalım içine.
olabilir.
<clears throat> Poşeti getirsene de atalım içine erik.
Poşet.
Kimde poşet?
Tanju poşet dedi.
Bagaça.
Dur onlardan bir şey üstten almak lazım.
Ha Gülcan getirsene o poşeti. Çektin mi bıldırcınları abi?
Versene sandalye abi.
Sevdim.
Ha.
Böyle Alina.
Ardına.
Ha getir.
Yok be, yine yerim diyor.
Mürdüm. Mürdüm, mürdüm.
Diyorsun değil mi abi?
Şimdi bunları çekelim şöyle, gel.
İnsanın yanına gel. İncirler ne kadar
Kahve yapayım mı size abi?
Şimdi böyle yaparsan gelir bunlar.
Aynen.
Aha.
Bak nasıl alarma geçiyor.
<laughs> Yemin nereden geleceğini biliyorlar.
Hele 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 hele. Abi lavabo kullanabilir miyim?
Tabii. Bırak sen bana.
Nerede lavabo?
Evin içinde.
Sen nerede?
Ha? İstiyor musun? Bak şu paçalı var ya, yeşil yumurtlayan. Olacak o. Boz gibi, gördün mü abi?
Şu mu?
Aha.
Senin o parçalar vardı.
Onların ikisi.
Onlar ne oldu? Kestin mi? Ne yaptı?
İsten çıkar. Onlar uç ya daha.
Arkadaşlar burası Kara İncirlerin sahili. İlerideki tepenin altına çadırlarımızı kuruyoruz. Burası yazlıkçıların iki tane kamp alanı var. Onların yaptığı gölgelikler. Müşterileri faydalanıyor. İnsanlar buradan denize giriyorlar. Karşı taraf Saros'un karşı kıyıları. İşte Karaağaç, Despot Koyu, Kömür Limanı karşı kıyıda. Tam uçta görünen kısım kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum. Sevgi Büyük Kemikli, Küçük Kemikli. Şu karşısı Gökçeada.
Şurası da Yunan adası. Şimdi Allah Allah, ismi aklıma gelmedi ya. Neyse, sonra gelir. Şimdi buradan Vakıflı Köyü'ne doğru yürüyoruz. Burası gözle alabildiğine uzanan bir kumsal. Yani diyebilirim ki Yunanistan'a kadar uzanıyor bu kumsal. Buradan hiç aralıksız kumsaldan sınıra kadar yürüyebilirsiniz. Burası aynı şekilde kumsaldan körfezin dibine kadar gidiyor. Şu üstte bir kamp alanı daha var ileride. Şimdi Vakıflı Köyü'ne doğru yürüyoruz. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Burası deniz kum. Yalnız buralar buruna yakın olan kısımların bazı yerleri gördüğünüz gibi denizin içinde ufak kayalar var. Yosunlar var. Ama demin gösterdiğim yer tamamen kum. Kimi kumu sever, kimi böyle kayalık taşlık denizi sever. Yani herkese göre bir deniz var burada. Ama deniz pırıl pırıl. Zaten Saros'un her tarafı böyle.
Bir kere binmiştim, hatırlıyor musun?
Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Yalnız bu etkinlikte Saros'la ilgili bir video daha olacak. O da benim deyimimle Kara İncirlerin Robinson'u Yaşar abinin videosu. Nasıl bir video diyorsanız biraz merak edin. Şimdi son görüntülerle birlikte Kara İncirlerin Robinson'u Yaşar abinin videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bu arada ne yapıyoruz? Doğada sadece ayak izlerimizi bırakıyoruz.